Esnaf odalarına defter tutma yetkisi veriliyor. Mali müşavirlere büyük darbe. Sistem neler getiriyor? Eleştiriler neler? Biliyorsunuz kuyumcular, lokantacılar, tamirciler ve taksicilerle ilgili büyük şehirlerde otuz bin üstü ilçelerde gerçek usule yani defter tutma zorunluluğuna geçildi. İlk defa, belki tarihte ilk defa esnaf odaları muhasebe işlemi yapabilecek hale geldi. Mali müşavirler haklı bir eleştiriyi, haklı bir feryadı gündeme getirdiler. Çünkü ciddi mali sorumluluk üstleniyorlar, mal varlığıyla sorumlular, iştirak suçuna dahil edilebiliyorlar. Ama esnaf odalarının hem kapasite yetersizliği, kurumsal kapasitesinin yetersizliği, hem muhasebe hizmetlerine uzaklığı, hem de piyasa ücretlerinin çok altında defter tutmaları tartışmalara neden oldu. Mevzu dava konusu yapılacak deniyor. Mali müşavir odalarından, TURMOP'tan ciddi eleştiriler var. Dava konusu yapılırsa bunu başka bir düzenlemeyle, kanunla çıkartırlar mı? Özellikle bu düzenlemenin sebebinin üç yüz elli bin kişilik grubun esnaf odaları ile ilgili talebinin bulunması ve bu kişilerin ciddi oy potansiyeline sahip olması kaynaklı olduğu söyleniyor.